Selamlar arkadaşlar. Saat dokuz oldu. Ee, daha yeni sofraya oturabileceğim. Ee, bu videoda pes etmeme videosu olsun. Yaklaşık bir aydan beri ineklerimizin sütü hep kesiliyor. Müşterilerimize karşı mahcup oluyorduk. Ve ürün üretiminde sıkıntı yaşıyorduk. Ee, ama çok büyük bir demoralizasyon, öyle böyle değil. Ee, dağıtım yapılıyor. Sonra müşterimiz naif bir şekilde, Allah'tan ki müşterilerimizin hepsi naif ve güzel insanlar. Kapılara teslim ediyoruz ürünleri. Ee, Çağrı Bey sütümüz kesildi diyor. Ertesi gün bir daha dağıtım yapıyoruz. Ee, sonra peynir yapımı için sütü haşlıyoruz, mayalıyoruz mayalama sıcaklığında. Ee, çok zor bir şey ama bunu tutturmak, uğraşmak sıcakta, sıkıntıda. Sonra peynir, kelle peynirini yapıyoruz. Bir gün süzüyoruz o kelle peynirini. Arkasından bir daha haşlıyoruz pastörize etmek için. Ee, bir daha pastörize ediyoruz. Sonra peynir birleşmiyor ve bu kadar emek boşa gidiyor sayılıyor. Dolayısıyla biz bir aydan beri bir iş yeri de açtım Mersin'de. Allah nasip etti. Ee, üretimi aşağı taşıdım yani yukarıda kalifiye eleman sıkıntısı yaşadığımızdan üretim yapamıyoruz. Çünkü çok köy, dağ köyü bizim orası. Köyün de üst tarafında bir yer olduğum için çok böyle konforlu bir hayat yok. Herkes de yalnız da sevmiyor. Dolayısıyla <clears throat> üretimi aşağı taşıdık ama çok büyük bir demoralizasyon. Yine çalışma arkadaşlarımız tabii çok demoralize oldular bundan dolayı. Ee, çünkü demoralize olmayacak gibi bir şey değil. Emeklerimiz zayi oluyor. Üretilen ürünler zayi oluyordu. Ee, tabii bir de işin maddi boyutu var. Oraya hiç girmiyorum bile. Ee, çok şükür e, bu gece itibariyle, bu akşam itibariyle sıkıntıyı çözdüm. Bir şekilde çok küçük bir sıkıntıymış. Ee, çok basit bir konu belki bu ama bunu hayata endeksledim kendime. Ee, pes etmediğim zaman elde ettiklerimle pes ettik, ettiğimde elde ettiğim daha az yorgunluk ama daha büyük hazları e, ve daha büyük kapıları e, düşündüm. Bu dağ ile şehir arasındaki bir saatlik yolculukta. Gerçekten arkadaşlar, sıkıntınızın çeşidi ne olursa olsun, ya seninki de sıkıntı mı, sütün kesiliyormuş, kaç kuruşluk süt ki ben verim parasını diyen kimse bizi izlemiyordur büyük bir ihtimalle. Ee, bu manevi bir şey ee, bizim yaptığımız, çünkü e, çok özel bir ürün üretiyoruz. Hem yumurtalarımız hem sütlerimiz. Yumurtaları Türkiye'nin her tarafına gönderiyoruz bu arada. Web sitemizden sipariş verebiliyorsunuz. E, süt dışındaki tüm ürünlerin tamamını web sitemizden sipariş verebilirsiniz. E, Bu çok değişik bir şey. Hani emek veriyorsun, veriyorsun, veriyorsun. Arkasındaki sükutu hayal çok büyük bir demoralize, demoralize kaynağı. İşte maddi boyutu da var tabii ama orası ikinci planda, hatta beşinci, altıncı planda kalıyor belki de. Bunu hayatınıza endekslediğiniz zaman pes etmemek e, ya da hadli pes etmek. Mesela iki türlü pes etmemek var. Israrcı olmakla, e, çirkin bir ısrarcı olmakla, e, tatlı bir ısrar ve e, güzel bir gayret arasında çok büyük bir fark var. E, bir tanesi senin için hayırlı olmayan bir şeyin bir şeye zorla kavuşmaya, sahip olmaya çalışmak. Bir tanesi senin için hayırlı olmayan ya da hayırlı olan bir şeyin e, hayırlı olup olmadığı önemli olmaksızın, pardon, hayırlı olup olmadığı önemli olmaksızın elinden gelen gayreti, güzel enerjiyi, duayı, e, sabrı gösterip arkasından tevekkül etmek. Yani e, bu iki ayrım çok önemli, çok basit gibi gözüken çok aşırı önemli bir ayrım bence. E, çok zahmetli mesela şey ektik. E, ben hayvanlarımın yemini kendim üretiyorum. Tüm hayvanlarımı da yemini üretebildiğim kadar hayvan besliyorum gibi bir şey yani. Aşağı yukarı bu şekilde. E, bir yeni bir ot cinsi ektik hayvanlar için. İşte e, hibrit olmaması lazım, G D O'lu olmaması lazım. Çok fazla lazımlar olduğu için çok hassas bir durum benim için. E, çünkü e, kabul edilebilir oranları ben kabul etmiyorum. Kabul edilebilir G D O, kabul edilebilir zehir, pestisit oranlarını ben kabul etmiyorum. Çünkü kabul edilebilir oranlar da e, insanları zehirliyor. Dolayısıyla ben bunu kaldıramıyorum kendi içimde. Annemi kanserden kaybetmiş olmanın vermiş olduğu bir hassasiyet var. E, dolayısıyla e, ekstra bir ehemmiyet gösteriyoruz. Bir yıllık bir emek. E, kötü niyet olacağını sanmıyorum da e, bir emanet etmiştim. E, tarlanın büyük bir kısmını ben kendim ekmiştim. Bir kısmını da e, bir arkadaşımıza emanet etmiştim. Sen at diye. Onunla vazifelendirilmiş bir arkadaşımız vardı. E, işte böyle öbek öbek olmuş. Bir yıllık emeğimiz boşa gitmiş bazı yerlerde. Ondan sonra ilk başta böyle bir üzüldüm. Böyle bir demoralize oldum hafiften. Sonra dedim ki vardır, gerçekten vardır bunda da bir hayır. Yani tarlanın bir kısmında ot çıkmamasına ne hayır vardır ki diye düşünüyorsun. İşte dağın, dağ, dağ evinin sıkıntı, dağ, dağ adamının da sıkıntıları bu şekilde oluyor. E, o yüzden e, dağdaki sıkıntılarıma aşığım diyorum ya. Tarlanın bir kısmında ot çıkmadı. Aman Allah'ım ne yapacağım demiyorsun. Ya diyorsun ki üç beş ton eksik çıksın. Allah büyük diyorsun yani. Bir dahaki sefere sıkıntını öğreniyorsun. Bir dahaki seneye hallediyorsun bu sıkıntıyı. Niye tarlamda çıkmamış o kısımda? Sağ olsun taş kırmacı arkadaşlar E, o kısımdaki taşları, tarlanın taşlarını kırma cihaz çağırdım. Tarla çok taşlı bir tarlaydı çünkü. E, o kısımların taşlarını hiç kırmamışlar. Üstten geçmişler başında durmadığımızdan dolayı. E, orası hep taşlık kaldığı için orada çıkmamış. İşte bir yere az tohum gitmiş, bir yere fazla tohum gitmiş, boğulmuş falan. E, ilk ekimimizde bütün her şeyi öğrenmiş olduk ekimle alakalı. Yani konu dağıldı yine. Benim kafam çok yorgun çünkü şu anda açım. Felaket açlığım var. Ee, pes etmeyelim arkadaşlar. Allah yolda olanların ancak yanındadır. Ya da inancınız başka yöndeyse saygı duyarım. Ee, enerji kanunları vardır, enerji yasaları vardır, kuantum kanunları vardır. Ee, bunlar da ancak şu benim kendi kelimelerimle söyleyeceğim. Ee, beynimiz ve gönlümüz ancak ihtiyaç halinde çalışırlar. Oturduğumuz yerden ne beynimize ne gönlümüze e, herhangi bir ihtiyaç bulamayız. Yolda olmamız gerekiyor. Bütün yokluklarımıza rağmen, bütün olmayışlarımıza rağmen, bütün eksikliklerimize rağmen yola çıkmamıza engel o gibi gözüken ne varsa aslında hiçbir tanesi bizim için engel değil. Yani o engeller maksimum yola beş adım önde başlamanı engeller. Sen emekleyerek çık. Yani ben çiftlik hayatında başladığım zaman emeklemenin de emeklemesini yapıyordum. Emeklemenin de emeklemesini yapıyordum yani. O yüzden hayalin, derdin, tasan neyse yola çık arkadaşım. Yolda olmak çok güzel. Yolda olduğun zaman ancak kapıları görüyorsun. Diğer opsiyonları fark ediyorsun. Her şey yoldayken güzelleşiveriyor. Daha zorlanıyorsun ama yoldayken güzelleşiveriyor her şey. O sebepten yolda olmanız, yola çıkmanız, yolda kalmanız duasıyla diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Gönlünüze toz konmasın inşallah. Dua etmiş olalım. Arabayı stop ettirdim. Gönlünüze toz konmasın, sırtınız yere gelmesin inşallah. Hayalleriniz her neyse, şu anda ezan okunuyor. Hayalleriniz her neyse arkadaşım, Rabbim o hayallere kavuşabileceğiniz gücün keşfini nasip etsin inşallah içinizde. Hayal nasip edilmişse güç de nasip edilmiştir. Sadece keşfi lazım. Allah hepimize hayırlı hayallerimize kavuşabileceğimiz doğru yolları görmeyi nasip etsin ve o yola çıkabilmek e, ve o yolda kalabilmek için gerekli olan gücün de keşfini nasip etsin. Ve selam.